Selamun aleyküm beyler. Bursa'dan, Bursalı Ozan Yılmaz'dan, kaliteden yine sevgiler, saygılar. Şimdi buraya atılan kuşlara dikkat edin. İnsanlar bak bu kuşları tek tek atmazlar. Millet takım takım atıyor. Ben takım takım atmıyorum. Ben toplu atıyorum. <clears throat> Çünkü alan bunların hepsini üretsinler. Bakın bunlar tam kesme boğma. Yani bunların hepsi üst düzey, üst kalibre kuşlar. Bu kuşları alanlar şampiyon olurlar abiler. İnanın ki böyle boğma besleyenin kümesinden şu kuşu parayla alamazsınız. Çok güzel bir dişi. Yine aynı şekilde dişi. Burada 5 dişi 5 erkek görünüyor abiler. Hepsi full kesme boğma. Taban koymayacağım. Ama sizden bir ricam var. Şu kuşları öldürmeyin. Öyle saçma sapan açılışlar yapmayın. Adam diyor ki açılış olsun 1 lira. Ya arkadaş, her şeyin bir değeri vardır. Yani taban koymuyoruz, şişirmiyoruz diye de açılışı çok saçma olmasının bir anlamı yok. Ben de biliyorum tabanını 5 lira, 6 lira, 7 lira koymasını. Hani açılış bu şekilde olsun ama onu yapmayacağım. Kaldığı yerde de veriyorum kuşu zaten ben. Ama her şeyin bir değeri vardır. Şu kuşları inanın ki alamazsınız. Açılış serbest, kaldığı yerde gider 10 adet boğma. Biraz isyan ediyoruz. Hakkınızı helal edin ama inanın ki şu an kuştan hiç şekilde para kazanılmıyor. Biz de kaldığı yerde her kuşu veriyoruz. Geri de çekmiyoruz. Alalım kenarıya koyalım mantığı da yok. Ama ölmesin yani. Şu kuşları takım takım da çıkarmasını bilirim ben. Ama alan toplu alsın ki üretsin. Ben de takım takım satmasını biliyorum herhalde. Alın size 10 tane açılış serbest, kaldığı yerde gider öldürmeden. Bilen alsın. Bilmeyen izlesin abi.